Deniz?
Zeliha?
Hayırdır?
Dedim ya sana bir arkadaşımın hastanesi burası diye. Ben de hukuk danışmanlarıyım. Bir şey danışmak için beni çağırdılar, ben de geldim. Gelmişken de seni göreyim istedim. Sen nereye böyle?
Kız kardeşim Hayat'ın doğum günü bugün.
Aa,
Bir yerde kutlama yapacaklar. Ben de oraya gidiyorum.
öyle mi?
Eğer bir planın yoksa sen de gel istersen. Hem yolda Berat'tan konuşuruz.
Vallahi rahatsızlık vermeyeceksem geleyim isterim şimdi. Hadi inelim o zaman.
Şimdi ne yapacaksınız peki?
Bilmiyorum ki Pelin. Başka işler bulacaklar mecburen. Koca şehirde bu kadar kalabalık aile. Çalışmadan olmaz ki. Bir de evsiz kalırsak.
Neden evsiz kalıyorsunuz?
Pelin, benim yüreğim senin için çarpıyor. Seni görmediğim bir gün, sesini duymadığım bir saniye. Nefesim kesiliyor benim. Ama bu işin sonu yok Pelin.
Hangi işin? Siraç?
Bizim, ikimizin.
Ya Siraç, Allah aşkına böyle konuşma ya. Tamam, farklıyız. Başka yerlerde doğduk, büyüdük. Ama ben seni seviyorum. Seni göremediğim zaman ben hiçbir şeyden zerre kadar zevk alamıyorum Siraç. Neden bunları söylüyorsun? Hayır, şimdi neden bunları söylüyorsun bana?
Pelin sen üzüldüğünde ben ölüyorum, anladın mı? Senin gözünden bir damla yaş aksa benim yüreğim oluk oluk kanıyor. Kolay mı Pelin?
O zaman neden? Neden böyle ayrılacakmışız gibi bu işin sonu yok diyorsun?
Pelin bir halime baksana. Yaşamak için gölgemizle savaşıyoruz biz.
Ben bunları bilmiyor muyum? Siraç, beraber savaşırız.
Sırf birbirimizi seviyoruz diye seni böyle bir hayatla cezalandıramam ben.
Siraç.
Yol yakınken dönelim Pelin. Günahına girmeyelim birbirimiz.